Ve giderek Hafter artık dönüştü ve Türkiye ile birlikte şu an hareket ediyor. Neye rağmen? Rusya'ya, Mısır'a ve ABD ve Avrupa'ya rağmen. Libya'nın bakın adım adım, işte buna stratejik sabır ve devlet aklı denir. Adım adım istikrarlaştırılması hiç kolay değil. Mısır'la Türkiye arasında tahmin ettiğimiz, o beklediğimiz büyük stratejik çıkarlar ve işbirliği gerçekleşecek. Bununla paralel olarak da işte bu üçlü masada muhtemelen artık Mısır'ın da yer aldığı dörtlü bir zemin oluşacak.
2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin kutlaması yapılırken bütün dünya liderleri davetliydi. Ve davetli liderlerin arasında bugünkü Libya Başkanı Abdülhamit Dibeybe de bulunuyordu. Sayın Hakan Fidan'a o kadar içten sarılmıştı ki bu kareler o zaman basında gündem olmuştu. Çünkü bu şunun ilanıydı. Sen bizi kurtardın. Allah sizden razı olsun dercesine sımsıkı sarıldı. Evet, Libya'yı 2019'dan beri konuşuyoruz. Çünkü o kadar kritik bir bölgeydi ki o malum devletin Akdeniz üzerindeki oyunlarını bozacak yegane devletlerden birisi Libya. Diğeri Mısır'dır. Biz ilk önce Libya'ya yöneldik. Çünkü Mısır'ın başında bir Sisi vardı. Şayet Mursi devrilmeseydi Mısır ile Libya'yı aynı anda çözecektik. Fakat Libya'ya öyle bir çökmüşlerdi ki o emperyal güçler, başta Fransa, Rusya'nın o dönemki Wagner güçleri, hatta Amerikan güçleri, istihbarat örgütleri derken Libya'yı resmen iki parçaya ayırdılar. Hatta emperyal güçlerin desteklediği Hafter denilen kişiye öyle bir destek verdiler ki Libya'yı baştan sona kadar ele geçirip emperyallerin yönetimine, yani küresel yapının yönetimine geçecek şekilde plan yaptılar. Nitekim buna ramak kalmıştı. Ulusal Mutabakat Hükümeti düştü düşecekti. Libya'nın tamamı ele geçecekti. Ansızın Türkiye bir müdahalede bulundu ki dünya şoka girdi. Çünkü karşı taraf o kadar güçlüydü ki para, silah, istihbarat, paralı asker, kısaca her tür imkan varken Türk askeri özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başını çektiği kusursuz operasyonlarla Libya'ya çıktı. Peşinden gemi gemi zırhlı araçlar ve birçok mühimmat oraya sevk edildi. Ve bunu o kadar gizli yaptılar ki kimse anlayamadı. Hatta o günün Yunan medyasında bile bazı görüntüler paylaşıldı. Yük gemilerinden zırhlı araçların nasıl indirildiği, Türkiye'nin nasıl müdahale ettiğinin görüntüleri servis edildi. Hemen ardından silahlar bölgeye kaydırıldı ve nokta operasyonlarla hem Rus güçleri hem diğer ülkelerin güçleri darmadağınık edildi. Ulusal Mutabakat Hükümeti dimdik ayakta tutulabildi ve Türkiye oraya askeri anlamda, istihbarat anlamında yerleşmiş oldu. Bunun amaçlarının en büyüğü Akdeniz'i koruma altında tutup saldırı gelmemesini sağlamanın tek yolu MEP anlaşmalarının yapılmasıydı. Doğal olarak Türkiye hemen Libya ile MEP anlaşması imzaladı. Tabi bu arada olaylar yaşanırken Yunanistan bir taraftan, o malum devlet bir taraftan, Biden yönetimi o zamanki o da bir taraftan, Ruslar öbür taraftan Abdülhamit Dibeybe'yi devirebilmek için birçok operasyona imza attılar. Ama hepsinde başarısız oldular. Güvendikleri tek kişi Hafter yönetimiydi. Sonra ne mi oldu? Türkiye onu da kendi safına çekmeyi başardı ve diz çöktürdü. Hafter'in oğlu babasının görevlendirmesiyle Türkiye'ye geldi. Artık Türkiye'nin yanında yer alıp birlikte hareket edeceklerini ilan etti. Böylece bölgeyi bizim aldığımız tescillendi. Zaten imzaladığımız Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'nı, yani deniz sınırlarını bizzat Birleşmiş Milletler onayladı. Mısır da buna tamam dedi. Bu arada Yunanistan çılgına dönüyor. Sürekli bu anlaşmanın bozulması için girişimlerde bulunuyor. Ancak yaptığı tüm girişimler başarısız oluyor. Mısır ise o malum devletle kan bağı olduğu için sürekli ayak diretti. Ancak Türkiye olayı öyle bir yere taşıdı ki Mısır da köşeye sıkıştı. Nasıl? Önce bir dinleyelim.
Hafter önce biliyorsunuz burada Milli Mutabakat Hükümeti'ne karşı bir hareket vardı ve giderek Hafter artık dönüştü ve Türkiye ile birlikte şu an hareket ediyor. Neye rağmen? Rusya'ya, Mısır'a ve ABD ve Avrupa'ya rağmen. Bakın adım adım. İlk başta Mısır, sonra Mısır Libya üzerinden Libya'nın şekillendirilmesi, buradan Rusların bize karşıt olan Wagner filan da buradaydı ve Hafter üzerinden Milli Mutabakat Hükümeti'yle savaşıyordu bunlar. Bakın şimdi bunlar değişti. Yani ne oldu? Türkiye işte Bingazi, Mısır hattında yerleşen Hafter'i dönüştürdü. İyi de oldu yani kan dökülmeden, emperyalist güçlerin sömürgecileri olmadan bir Milli Mutabakat Hükümetiyle Hafter arasında bir bağlantı, anlaşma, uygun bir zemin oluştu. Ve şimdi işte tam da bu noktada bakın Mısır'ın desteği sağlanmış. İşin kilidi, anahtarı aslında iki tane ülke. Biri Mısır, biri de İtalya. Bence çok da fazla uzun sürmeyecek. Çünkü bu program da çok enteresan bir tarihe denk geldi. Yani bu masanın da kurulması çok zamanlama olarak çok önemli. Çünkü dikkat edin, İsrail üzerinde dünya kamuoyu baskısı hızla artıyor.
Evet.
Ve bir Eylül ayı, yani Birleşmiş Milletler 69. Genel Kurul burada İsrail'le ilişkilerin belirlenmesinde çok önemli bir kırılma yaratacak. İşte bundan sonra büyük bir ihtimal tahmin ediyoruz bu kış döneminde Mısır'la Türkiye arasında tahmin ettiğimiz, o beklediğimiz büyük stratejik çıkarlar ve işbirliği gerçekleşecek. Bununla paralel olarak da işte bu üçlü masada muhtemelen artık Mısır'ın da yer aldığı dörtlü bir ortaklık, bir durum, zemin oluşacak.
İşte Türkiye en güzel kartlarından birini daha masaya sürdü. İtalya ile Türkiye'nin arasındaki ilişkilerin çok iyi olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Savunma sanayinden tutun dış politikaya. Her alanda muhteşem bir ilişki var. Tabii ki bunun sebeplisi başta Gazze olayları ve Türkiye'nin Gazze için verdiği mücadele bütün dünyada takdir topladı. Her ne kadar açık yardımda bulunmasak da oranın bir tane hamisi var, o da Türkiye'dir. Arka planda Türkiye'nin ne şekilde Gazze'yi kurtaracak işler yaptığını ilerleyen günlerde ortaya çıktığında bütün herkes parmaklarını ısıracak. Fakat durum son derece kritik olduğu için devlet işlerinde maalesef bir anda ha deyince atlayamıyorsunuz. Çünkü coğrafyanızın her bir köşesi şu anda yanıyor. Buna en güzel cevabı Sayın Fidan vermişti. Oradaki çocukların halini bir baba olarak gördüğünüzde ne düşünüyorsunuz diye sorulduğunda ben bir savaştayım, duygularımla hareket etmem demişti.
Özelde Hakan Fidan olarak bunları duyduğunuzda, gördüğünüzde bir baba olarak hissiniz ne?
Ben bir savaştayım. Hislerimi gösterme lüksüm yok.
Çünkü devlet işinde duygularla hareket ettiğiniz anda kendinizi büyük bir savaşın, büyük bir çıkmazın içinde bulursunuz. Farkındaysanız devlet aklı ne kadar kusursuz bir plan yürüttü ki adım adım, safha safha bunu sadece Libya'ya baktığımızda bile anlayabiliyoruz. İşte geçen gün kurulan masaya Meloni davet edildi. Yani İtalya. Meloni de Sayın Cumhurbaşkanımızla arasının ne kadar iyi olduğunu, her konuda fikir birliği yaptıklarını yine hepiniz biliyorsunuz. İşte bu imkandan faydalanılarak İtalya ile de bir anlaşmaya varılarak aracı Türkiye olacak. Türkiye Libya ile yaptığı MEP anlaşması gibi aynı şekil Libya'da İtalya ile MEP anlaşması yapacak. Böylece Yunanistan tamamen devre dışı kalacak. Mısır'ın sol tarafı tamamen MEP anlaşması imzalanmış ve Akdeniz'in girişini çıkışını tutacak şekilde bir anlaşmaya varıldıktan sonra Mısır'da ortada kalmamak için ister istemez masaya gelecek. Çünkü şu haritaya baktığımızda görüyorsunuz ki Akdeniz'e olan giriş çıkışı İtalya ve Libya zaten kesmiş oluyor. Böylece Mısır kapana kısılmış oluyor. Aynı zamanda o malum devlette. Doğal olarak Libya'nın herhangi bir askeri gücü olmadığı için Türkiye ile yaptığı askeri anlaşmalar ile hali hazırda zaten bölgede gemilerimiz de bulunuyor. Oraya daha fazla güç kaydırarak Libya eliyle Türkiye ve İtalya Akdeniz girişini çıkışını kapatmış olacak. Bu iki devlet izin vermezse Akdeniz'e bir tane gemi giremez. Yunanistan tamamen devre dışı. Bu hamlelerin bir diğer oyun bozucu özelliği de Yunanistan'ın son dönem sinsi sinsi o malum devlette giriştiği ilişki. Nedir bu ilişki? Sözde İsrail'le işbirliği yapıp Türkleri Kıbrıs'tan çıkartacaklarmış. Hatta Türkiye'ye birlikte saldıracaklarmış. Bunu bizzat Hayom gazetesi yayınladı. Şimdi masa kurulduğuna göre Akdeniz'in devasa güçleri Libya, Türkiye, İtalya ve buna eninde sonunda Mısır'da katıldığında Yunanistan küçük boyuyla o malum devletle işbirliği yapsa ne olur, yapmasa ne olur? Akdeniz'in devleri bir araya gelmiş, işbirliği yapmış, işin içinde büyük bir NATO ülkesi olan İtalya'da başı çekiyor. Türkiye'de sen Yunanistan olarak bir NATO müttefiki olarak bize mi gelip saldıracaksın? Hadi bir dene bakalım. İşte diyoruz ya, devlet işleri ne kadar hassas. Ummadığınız yerde, ummadığınız hamlelerle karşılaşıyorsunuz. Zaten dikkat ettiyseniz nakış gibi yavaş yavaş işleyen bir süreçten bahsediyoruz. Türkiye'nin ne şekil masa kurabildiğini ve buna büyük devletlerin de razı edilebildiğini şu tabloya baktığınızda bile anlayabiliyorsunuz. Hep söylüyoruz. O malum devletin sonu Türkiye'nin elinden olacak. Hem karada hem denizde. Hiç fark etmez. Türk ordusuyla eninde sonunda karşı karşıya gelecekler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.